Herhalde çarpmış ha, inşallah bir şey yok. Gel bak gel. Bir şey yok o.
Kurban olurum seni yaradana. Araba çarptı. Değil mi? Niye git, gittin? Gel. Niye gittin? Hı? Niye gittin? Ah kurban olurum seni yaradana. Gel sen bugün arabada yat gel. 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 Hadi gel. Gel biraz da dolaşalım gel. Gel. <laughs> Arabada yat. Hı. Tamam. Ee, bugün ee, ağrıyor mu ayağına? Bas, bas bakayım. Bas, bas bakayım. Yok. <laughs> Aynı bölge şeyden, mahalleden, yani şeyden, caddeden dört beş kişi aradı bunun için. Gel, gel. Gel, araba çarpmış kalkamamış. Yazık, canında canında ne varsa. Hadi, hadi bitti. Hadi, hadi. Hemen e, kliniğe şey, e, Nevşehir tarafındaydım. Hemen arkadaşıma aldırayım dedim. Arkadaşım dedi ki tamam ben oraya gidiyorum dedi. Bunu almaya. Onlar rahat. Yerler var. Bu yeni olduğu için yok. Ee, <laughs> arkadaş dedi ki yavru geri ayağa kalkmış dedi. Ondan sonra senin kapıya bırakacaklar dedi. Aldılar geldiler. Tamam hadi. Hadi ben sana yat yatak yaparım şimdi.
Baba.
Efendim kızım.
Şu arabayla gideceğiz.
Ha, öyle. Tamam kızım.
Getirdim ben araba şeyini.
<laughs> Duy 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 duy. Ne yaptın? He? Tamam. Tamam tamam tamam. Tamam tamam. Ben Azra'mı bırakayım geleyim, oldu mu? Hadi inme sen.
Ay bakayım. Ay seni yerim. Çok tatlı.
<laughs> Hadi Azra ablanız okula gidecek. Hı.
Dur bakalım. Gel.
Dur kızım. Gel. Gelin bakayım gel. Gelin bakayım. Canında ne var yazık. Dur. Aman aman aman. Hı. Siz yiyin ben geliyorum, oldu mu? Hı.
Baba.
Yazık ya, şuna bak. Ha?
Arkadaki köpekleri gördün mü?
Ha gördüm kızım.
Büyümüşler onlar.
Şuna bak ya. Zaten şey e, bir deri bir kemik. Gel gel bakayım gel. Koş.
Gel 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 gel.
Gel bakayım gel. Gel.
Gel gel. Gel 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 gel.
Lan giden de kaybolun gene.
Keşfetmeye gidiyorlar.
Yavrumun. Yavrumun. Gel. Ne oldu? He? Gel bir tarafa kaybolma.
Nereye gitti ona?
O kakasını yapacak. Arabaya yapmadı ya.
Ha. Aferin çocuğa.
Anladın kızım?
Çocuğa aferin bak. <laughs>
Hmm. Gel. Yürü lan yantriler.
Gel. Gel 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 gel.
Bugün e, Perşembe. Dur bebeğim. O neyse onun bir karnı doyuralım öyle gidelim, oldu mu? Tamam mı? Aç mı susuz mu? Hemen yetiştireceğim seni kliniğe. Bismillah.
Gel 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 gel. Özür dilerim, gel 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 gel. Ay kurban olurum seni yaradana vay. Heh. Şunu ağzına almış. Neye attı buraya? Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Gel gel gel. Ağzında boş ot gibi bir şey vardı. Buldu galiba, ses geliyor. Ha, yok. Gel. Gel gel gel. Ay kuzum ay. İçi içine geçmiş. Gel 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 bakayım gel. Gel. Ay kurban olurum seni yaradana. Ya işte Allah. Ee, su koyacağım, rahat olun. Ee, şey, e, onu kliniğe götürdüm arkadaşlar. Ay kurban olurum, nasıl acıkmış. Ağzında böyle değnek gibi bir şey vardı ya da boş kemik gibi bir şey vardı. Rahatsız etmeyin. Bir yesin bakalım. Yaklaşacak mı? Bak, şövalye arkadaşlar.
Bugün Perşembe. Gel. Gel. Gel bakayım. Özür dilerim, gel. Tamam. Neren ağrıyor? Karnın mı ağrıyor? İyi olacağım, tamam. İyi olacağım, merak etme. Bak şimdi veteriner amcaya gideceğiz. O sana bir şurup verecek. Tamam mı? Şurup. Tatlı şurup. Acı değil. Tatlı şurup verecek. Hemen iyi olacağım. Ben seni geri kardeşlerine getireceğim. Tamam mı? Söz veriyorum sana. Söz. Beni anlıyorsun değil mi? Beni seviyor mu? He? Benim adım Yasin amca. Sana tatlı şurup verecek veteriner amca. Üzülme, olur mu? Yine orada koşup oynayacaksın inşallah. Tamam? Söz veriyorum sana. Orada koşup oynayacaksın. Ben sana orada küçük mamalar getireceğim. Şimdi veteriner amcaya da diyeceğim. Emre diyeceğim. Buna en güzel mamalardan ver diyeceğim. Bir de yaş mama ver diyeceğim. Bir de tatlı şurup. Ağzını burnunu yediğim. Ne güzelsin sen öyle. He? İyi olacaksın inşallah, iyi olacaksın. Veteriner amca sana şurup verecek. Şimdi içi içine sığmıyordur onun. Karnında sancısı vardır.
Az kaldı, tamam. Yarım saat sonra klinikteyiz inşallah. Yarım saat. Eğer Emre amcan sana e, iğne yaparsa bana söyle, tamam mı? Ben onun kulaklarını çekerim. Yasin amcan söyledi bana, sadece şurup de. Kim bilir içinde neler var. Bugün Perşembe.
Bunun neyi var abi, dışarıdan mı?
Hocam yemek yemiyor diye şey ettiler.
Tamam abi.
Ben gelirken de söyledim. Emre hocam sana şurup verecek, iğne yok dedim.
Bir şey yok.
Ay kurban olurum. <laughs> Heh, bir ateşini ölçsün. Ateş var mı?
Abi hemen bakalım.
Heh.
Normal gibi de bir de dışarı kokusu.
Hı. Korkma, tamam. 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 Gel. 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 Ben buradayım bak.
Hı. Hı. Bak hiç canın yanmadı, gördün mü? Hı. Allah razı olsun hocam, sağ olasın.
İzotonik mi abi? He, iki yüz elli milyon hazırla. Buna bir üç dört gün boyunca böyle devam ederiz abi.
Allah razı olsun hocam, sağ olasın.
Belli olur zaten üç dört gün sonra.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun uğur gözlüm. Ben söz veriyorum seni kardeşlerine götüreceğim, tamam mı? Allah'ım senden razı olsun. Ben öbürünü alayım geleyim, oldu mu?